Evet, tekrar merhaba. Şimdi ben yaklaşık 400 gramlık bir reçine hazırladım. Bunun 15-20 gramına beyaz pigment paste, 15-20 gram kadar da mica powder hazırladım. Baloncuklarımız gitti. Belli bir ısıya ulaştı. Görüyorsunuz. Parlak, mis, çok güzel bir epoksimiz var. Ben epoksilerimi Epoksi Getir'den alıyorum. Renkliler için Quick kullanabilirsiniz. Diğerleri için Pro kullanabilirsiniz. Talimatlarıyla birlikte çok güzel gönderiyorlar. Ve kullandığım en kaliteli epoksilerden diyebilirim. Hatta şu anda Türkiye'deki en kaliteli epoksi diyebilirim. Reklam değil. Bu arada sadece paylaşımda bulunuyorum. Boyalarımı genelde yurt dışından alıyorum. Pigmentlerimi, alkolik boyalarımı. Temu ve benzeri yerlerden değil de çünkü çok kaliteli değil oradaki satılanlar. Araştırırsanız eğer mutlaka uygun olanlarını bulursunuz diye düşünüyorum. Evet, şimdi yapıma geçelim isterseniz ufak ufak. Bugün bunu yapacağız. Ben şöyle kenara alalım. Evet. Kalıbımızı temizledik. Bez kullanmayın kalıplarınızı temizlerken. Ben tekrar bir kullanayım. Bantla temizlerseniz hem kalıbınızın ömrünü uzatırsınız, hem lekelenmeleri yok edersiniz. Gayet iyi olur. Kalıplarım Devox'tan. Bu kalıplarım. Devox'un da ürettiği kalıplar gerçekten çok güzel. Daha farklı yerlerden de kalıplar alabilirsiniz. Ben pek çok yerden alıyorum kalıplarımı. Farklı kalıplar deniyorum. Evet. Mavi mica powder ile yaptığım karışımımızdan başlıyoruz. İlk önce bunu döküyoruz. İnce bir çizgi halinde kalıbımızın kenarından dökmeye başlıyoruz. Epoksi ile tanışan insanların yaparken çok zevk aldıklarını biliyorum.
Eminim sizler de hiç yapmayanınız varsa ve niyet ederseniz yapmaya çok zevk alacağınızı tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten ucu bucağı yok. Sizin hayallerinizle ilgili ne kadar çok hayal kurarsanız, neler yapacağınıza karar verirseniz onlarla. Evet, pigmentimizi döktük. Şimdi şeffaf epoksimizden biraz ilave ediyoruz. Ulaşana kadar. Kalıbınızı ağzına kadar doldurmayın sakın bu işlemi yaparken. Çünkü arkasına son bir kat atacağız. Epoksimiz 24 saat bekledikten sonra. O yüzden tam doldurmamanızı tavsiye ediyorum. Ki bir sonrakine yerimiz kalsın. Dediğim gibi bu ürün çok fazla kabarcık yapmaz. Çok kaliteli, o yüzden çok seviyorum. Tabii karıştırma hızınıza da şeklinize de bağlı olarak değişebilir. Bardağa koyarken yavaş koyarsanız, karıştırma kabınıza koyarken yavaş koyarsanız, kola gibi düşünün. Yukarıdan döktüğünüz zaman kola nasıl kabarcıklarını çoğaltır? Biz epoksiyi de bardağa o şekilde dökersek eğer baloncuklarla çok fazla uğraşırız. Ama bardağın yanından veya işte karıştırma çubuğunuzun üzerinden bardağı akıtırsanız, karıştırma kabını akıtırsanız o zaman emin olun baloncuk sayısını minimize edersiniz. Biraz ısı tabancasıyla ısıtacağım. Çok hafif, çok fazla değil. Bu kadar yeterli. Evet. Alkolik boyaları kullandığınız zaman ısı tabancası kullanın. Pürümüz kullanmayın. Çünkü içindeki alkolü direkt alırsınız, yakarsınız ve boyanın yapması gereken o karışımı sağlayamazsınız. Engellemiş olursunuz onu. O yüzden alkolik boyalarda pürümüz kullanmamaya çalışalım. Evet, şimdi beyaz pastemizi daha önceki gibi hemen kıyısından döküyoruz. Çok kalın dökmenize gerek yok. Kalın bir tabaka oluşmasın kenarda. Bizim istediğimiz şey içeriye doğru akması. Dolayısıyla onu bekleyeceğiz. Çok kalın dökmeyelim o yüzden.
Evet. Şurayı düzeltelim. Şurada biraz fazlalığımız var. Onu düzeltelim. Başka da yok sanırım. Evet, söylemiştim. Alkolik boya. Ben mango kullandım. Tabii siz farklı renkler kullanabilirsiniz. Arzu ettiğiniz kompozisyonu hazırlayabilirsiniz burada. Hadi bekleyelim. Ne kadar güzel yayılıyorlar değil mi? Görüyorsunuz. Muhteşemler. Yani epoksinin güzel tarafı bu. Çok güzel yayılıyor. Muhteşemler o konuda. Evet, bir tur daha. Aslında yapımı çok kolay. Ama dediğim gibi epoksinizi iyi tanımanız gerekiyor. Derecesini iyi bilmeniz lazım. Ne zaman etkileşime geçeceğini bilmeniz gerekiyor. Bunun için önce ufak ufak kalıplarda bu işlemi yaparsanız en azından epoksinizi tanıma sürenizi öğrenirsiniz. Epoksinin ne zaman etkileşime geçtiğini öğrenirsiniz. Dolayısıyla çok daha rahat ve çok daha güzel çalışmalar yaparsınız diye düşünüyorum. Direkt büyük kalıplarla başlarsanız epoksiyi tanımadığınız için yaptığınız şey de hoşunuza gitmez ise, boyalarınızı da tanımadığınız için tabii ki, hem emeğiniz hem epoksiniz hem boyalarınız ziyan olur. Bunu engellemek için önce minik denemeler, minik kalıplar, Orada epoksinizi deneyin. Dediğim gibi eğer mümkünse dakika tutun, saat tutun. Hangi dakikada neyi yapıyor? Farklı boyaları kullanarak hangisinin hangi etkiyi verdiğini mutlaka görün. Yapmak istediğiniz şeyi hatta önce bir çizin. Eğer çizmeyi yapabilirseniz. Maalesef benim çok iyi bir yeteneğim yok o konuda. Hayal edebiliyorum ama kağıda aktaramıyorum. Belki de resim dersi almam <laughs> lazım. Bilmiyorum. Belki yaparım onu. Ama bunu izlerken keyif alacağınızı biliyorum. Evet, farkındaysanız yavaş yavaş akmaya başladı aslında içeriye doğru. Çok güzel bir efekt oluyor. Bunu vermeye çalışıyoruz. Evet. Şunu vereceğiz. Kullandığımız mango, bakın zaman zaman maviyle birleştiği için mango renginden daha çok yeşilimsi bir renk aldı ki maviyle yeşili ben bir arada çok severim. Kombinlemeyi de çok severim. O yüzden hoş oldu. Tabii bu sizin tercihiniz. Hangi renkleri kullanacağınıza siz karar vereceksiniz. Ama basit olarak yapmamız gereken bu. Sonrasında da biraz beklemek tabii ki. Bazı yerlerde bugün ben de size anlatırken dikkat etmediğim için bakın fazla kullandıklarım var. Biraz fazla akıttıklarım var. Onlara çok hafif dokunuşlar yapabilirsiniz ama dediğim gibi çok fazla da dokunmamak gerekiyor. Kendi doğal akışına bırakmak lazım. O zaman çok daha sevimli ve güzel şeyler çıkabiliyor. Biraz ısı tabancası kullanacağım. Çok hafif. Çok yakından değil, dengeyi bozmadan, biraz uzaktan epoksimizi biraz hareketlendirelim. Hareketlenmesine yardım edelim daha doğrusu. Yardım edeceğiz çünkü şu anda. Evet. Bakalım. Bunun sonuçlarını bugün göremeyeceğiz ne yazık ki. Kullandığınız epoksiye bağlı olarak bekleme süreniz 24 saat veya 12 saat olabilir. Benim kullandığım markanın çeşitleri içinde 24 saat beklediklerimiz de var ki bu onlardan bir tanesi. 24 saat beklememiz gerekiyor. Arkadaki katı atabilmemiz için. Ama diğer bir ürünü var aynı markanın. Onu 6 saat sonra ya da 8 saat sonra bulunduğunuz ortama ve ısıya bağlı olarak kalıptan çıkartabiliyorsunuz. Biz kalıptan çıkartmayacağız. Dediğim gibi tam doldurmadık kalıbımızı. Çünkü arkasına fon yapacağız. O fonu yapabilmemiz için de Kurumasını beklememiz gerekiyor. Ama kase ve tabak gibi bir şey yapacaksanız, yuvarlayacaksanız, eğer onu düz kullanmayacaksanız, o zaman arkasına fon yapmayı daha erkene alıp yaklaşık bir 7 saat sonra, 6 saat sonra arka fonunu döküp tam sertleşmeden önce vermek istediğiniz kalıbın içine koymanız lazım. Şeklin içine koymanız lazım ki orada tam donmayı gerçekleştirsin. Ama bunun için kalıptan çıkartırken yine eldiven kullanın. Parmak izlerinizin çıkmaması, daha doğrusu iz kalmaması gerekiyor ki o kalıba koyduğunuzda yaptığınız şey çok güzel olsa bile üzerinde parmak izleriniz kaldığında ne yazık ki emekleriniz boşa gitmiş oluyor. Ben kalıp olarak kullanmayacağım. Ben bunları tepsi yapacağım. Daha doğrusu iki katlı bir sunumluk yapacağım. Sanırım çok da güzel olacaklar. İlkini yaptık. Güzel oldu. Dediğim gibi kalıp önemli. Bazen kalıplara ödediğimiz paralar evet bizi rahatsız ediyor ama elde ettiğimiz sonuç parlaksa ve bu işlem sırasında kalıbımız epoksiye, epoksi de kalıbımıza zarar vermiyorsa yaptığımız ürünün karşılığını alıyoruz demektir. O yüzden mümkün olduğunca kaliteli bildiğiniz ürünler kullanmanız, bildiğiniz ürünleri kullanmanız, kalıplarınızı yine aynı şekilde bir iki denemeden sonra onlara karar veriyorsunuz zaten. Evet, A kalıbı iyi, B kalıbı idare eder, işte C kalıbı evet çok güzel. Bunların kararını kullandıkça veriyorsunuz zaten. Muhteşem, bakın akmaya başladı bile. Çok güzel. Evet, şu aradaki baloncuklarımızı tabii ki yok ediyoruz. Dediğim gibi şeye değil ama sakın. Alkolik kullandığımız yere değil. Çünkü oradaki alkolün işlemini görüp ondan sonra yok olması lazım. Eğer biz ona ısı tabancası yerine pürümüzü tutarsak oradaki alkolü alırız ve işlem yapmasını yok etmiş oluruz. Alkolik boyanın özelliğini yok etmiş oluruz dolayısıyla. Onu yapmayacağız. Dolayısıyla bu alana, özellikle mangoyu koyduğum alana pürümüzle müdahale etmiyoruz. Isı tabancasıyla edebiliriz ama pürümüzle yapmıyoruz bunu. Evet, akışkanlığı çok güzel. Bu çok güzel bir şekilde akacak görünüyor. Bunun efektlerini de görmeye başladık. Güzel bir akışkanlığı olacak gibi görünüyor. Epokside en güzel taraf, yaptığınız şeyin arka yüzünü görüyorsunuz ama ön yüzünü göremiyorsunuz ve gerçekten ne olacağını bilmiyorsunuz aslında çıktığı zaman.
Ne kadar güzel bir şey yaptınız veya yapamadınız hemen göremiyorsunuz ne yazık ki. Ve biraz da sabırlı olmanız lazım. Ben bugün size bunu çekerken aslında çok sabırlı davranmadım. Biraz acele ettim. Ama daha sakin, daha uzun süreye yayarak yapmanız lazım. Epoksi biraz sabır işi aslında. Yani hem döküm esnasında sabretmeniz lazım. Epoksinin belli bir ısıya gelmesi gerekiyor. Yani mesela şu anda ısınmış. Daha onu da burası için kullanalım. Hemen onu da yapalım. Bir de küçük parçamız olsun bir tane. Bu tür şeylerde ikinci ürünü yanına yapmayı seviyorum. Bardak altlı olarak kullanabilirsiniz. Tam şey olmadan, katılaşmadan önce kalıba koyabilirsiniz. Dolayısıyla her şekilde kullanabilirsiniz. Kalan epoksilerinizi hesapladınız ve ne yazık ki işte benim gibi bazen kullandığınız epoksi artabiliyor. O zaman ne yapıyoruz? Hemen küçük kalıplarımızdan bir tanesini alıp epoksimizi ziyan etmiyoruz ve orada değerlendiriyoruz. Yani bu işte küçük bir mum kalıbınız varsa mumluk kalıbı olabilir, bardak altlığı olabilir. İşte küçük, hani kendi kalıplarınıza bakın. Küçük olan kalıplarınızdan birinde epoksiyi ziyan etmeden kullanın lütfen. Yani epoksi kıymetli bir malzeme. Dolayısıyla ziyan edilebilecek bir malzeme değil bana göre. Bu benim düşüncem. Katılırsınız, katılmazsınız onu bilemiyorum. Ama ziyan etmeme yönünde her zaman sadece epoksi değil, hayatımızdaki her şeyi ziyan etmeden kıymetini bile bile kullanmamız gerekiyor. Aynı işlemi yaptım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir saniye kontrol edeyim. Ha evet, görebiliyorsunuz. Yine önce mavi pigmentimizi döktük. Sonra şeffaf epoksimizi döktük. Yine aynı şekilde. Şimdi beyaz pastemizi dökeceğiz. Dökmeye başladık. Beyaz pasteyi çok kullanırsanız maalesef sonuçları çok iyi olmayabilir. Asıl yapmak istediğiniz görseli bozabilirsiniz o zaman. O yüzden onu kullanırken bir ölçüye dikkat ederseniz birkaç yapımdan sonra aslında onu keşfediyorsunuz. Fazla kullanıp kullanmadığınızı.
Dikkat etmek gerekiyor. Evet. Yöntemimiz bu. Tabii bunun da ortasına biraz taşımızdan koyalım. Taşımız önemli. Hoş bir görsel oluşturuyor. Çünkü arkasını açtığımız zaman bence bu yeterli. Abartmaya gerek yok. Şöyle. Evet. Bu kalıbımı da tam doldurmadım farkındaysanız. Çünkü bunun arkasına da siyah fon yapacağım. Diğer yaptığım, size gösterdiğim bitmiş ürün gibi. Isı tabancamızla biraz yardımcı olalım reaksiyonun başlamasına. Fazla değil. Sadece biraz yardımcı olacak şekilde. Dediğim gibi burada pürümüz kullanmıyoruz. Çünkü alkolik boya kullandık. Oradaki alkolü yok etmememiz lazım. Bu boyanın işlemini gerçekleştirmesini düşünüyoruz. Bu arada bakın çok güzel akışkanlıklar başladı. Çok güzel. Muhteşem. Bunları gördükçe insan çok seviniyor. Bir şeyler başardığını, işte hayal ettiğiniz şeye ressamları anlıyorsunuz aslında. Evet, tuvale yaptıkları şeyi hayal ediyorlar ve tuvale gerçekleştiriyorlar. Tuvale aktarabiliyorlar onu. Öyle bir yeteneğim yok tabii maalesef. Keşke olsaydı, çok isterdim resim yapmayı. Ama ben de epokside düşündüğüm şeyleri böyle boyaların yardımıyla, reaksiyonlarıyla, aktifleşmeleriyle gerçekleştirdiğim zaman gerçekten çok mutlu oluyorum. Baloncuk kalmaması lazım. Bu çok önemli. Epoksinizin hem görselliği açısından baloncukların olmaması gerekiyor. Hem de kalitesini arttırıyorsunuz epoksinizin. Ama dediğim gibi özellikle epoksiyi kullanırken, dökerken çok kabarcık yapmadan, baloncuk yapmadan kullanırsanız. Ve maske arkadaşlar. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. Epoksiyi dökerken lütfen ama lütfen maske kullanın. Çünkü epoksi bir kimyasal. Kullandığımız boyalar kimyasal ve bir gaz üretiyor epoksi. Alerjik olan ciltler ve alerjizasyonu yüksek olan insanların epoksi yaparken yüzlerinde, ellerinde, vücutlarının herhangi bir yerinde kırmızı benekler çıkabiliyor. Ciğerlerimiz için de çok sağlıklı değil. Eğer havalandıramayacağınız bir ortamda yapıyorsanız bu yanlış. Bunu sakın yapmayın.
Lütfen maske takın. Ben bugün size konuşabilmek için maske takmadım ama emin olun maskemi sürekli takıyorum ve kullanıyorum. Filtrelerimizi değiştiriyorum ve değiştirin lütfen. Çünkü güzel bir şey yaparken kendi sağlığınızdan olmamanız gerekiyor. Dolayısıyla buna dikkat etmeniz gerekiyor. Tabii bu sadece bu tür epoksi için değil, UV epoksi için de geçerli. Yani mümkün olduğunca epoksiyle çalışırken maske takmaya önem verin. Küçük ölçekli, büyük ölçekli hiç fark etmez. Yani küçük bir tepsi de yapsanız, küçük bir bardak altlığı da yapsanız, kocaman bir masa da yapsanız hiç fark etmez. Yani küçük bardak altlıkları da yapsanız gerçekten fark etmiyor. Yapacağınız şey sağlığınıza zarar vermemeli. O yüzden lütfen eldivenleriniz çok önemli. Maskemiz gerçekten çok önemli ve lütfen maskenizi kullanın. O çok önemli. Bugün başka söylemek istediğim bir şey yok aslında. İlk videomdu bu. YouTube için çektiğim. Biraz acemilik deyin. Bu arada sormak istediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara bırakın. Oradan size dönüş yaparım. Yardımcı olmamı istediğiniz başka bir konu varsa, epoksi ile ilgili benim aklıma gelmeyen sorularınız varsa hepsine dönüş yapmaya çalışırım. Bu konuda duayenlerimiz var Türkiye'de gerçekten muhteşem işler yapan epoksi sanatçılarımız var. Tabii ki hepsini takip etmeye çalışıyorum. Onlardan feyz almaya çalışıyorum. Hatta zaman zaman yazıyorum. Çünkü bir işe başlarken ya da bir şeyi yapmaya karar verdiğinizde benim gibi hobi olarak yapmaya başlıyorsanız önce işin güzel tarafı sizi zorlayan birisi olmadığı için en ince ayrıntısına kadar öğrenmek istiyorsunuz ki öğrenmenin yaşı yok. Ben 60 yaşındayım. Hiçbir yaşı yok gerçekten. Yani 70 yaşına da gelsem ben öğrenmeye çalışacağım. Öğreniyorum. Epokside alacağım çok fazla yol var, emin olun. Çok fazla şey öğrenmek istiyorum. Çok fazla yabancı videolar seyrediyorum özellikle. Türkiye'de yaşayan yabancı sanatçılar var. Onlardan çok şey öğrenebilirsiniz. Benim gibi bazı şeyleri başarmış ama diğerlerine hala öğrenme yolunda ilerleyen insanlardan mutlaka soru cevap yöntemiyle bir şeyler elde edersiniz. Yapmak istediğiniz şeyler için bunlar çok önemli. Araştırmaktan hiçbir zaman vazgeçmeyin gerçekten. Araştırmak, kendini yenilemek, bilgilerini güncellemek, yeni şeyler öğrenmek insanın hayatına değer katıyor. Bu benim düşüncem.
Ama bu arada epoksimiz gerçekten muhteşem bir şekilde akışkanlığına başladı. Gördüğünüz gibi küçük parçamız da akışkanlığa başladı. Tabii o epoksiyi biraz bekletip yaptığımız için ondaki reaksiyon farklı olacak. Aslında bu güzel oldu çünkü bu epoksiyi yaparken kullandığımız ısıyla buna döktüğüm ısı aynı değil. Isıların arasındaki fark, ısılar farklı olduğu için boyaların gösterdiği reaksiyonlar da farklı olacak. Yani bu akışkanlığın belli bir miktarını belki burada göreceğiz. İşte güzel olan tarafı da bu. Belki diyorum çünkü ben de emin olamıyorum. Bazen evet bu böyle çıkacak dediğim şey hayır öyle çıkmıyor. Çok daha farklı çıkıyor. Ya da ah eyvah yanlış yaptım burada dediğim şey. Dedim ya hala öğrenme aşamasındayım. Bir bakıyorum inanılmaz güzel oluyor. Yani biraz sürprizli sonları olan bir çalışma epoksi aslında. Ama bu muhteşem olma yolunda ilerliyor. Gördüğünüz gibi yapraklarımız gerçekten çok güzel oldu. Gerçekten gerçekten. Bunda da aynı reaksiyonu bekliyorum. İnşallah olacak. Biraz farklı bir şekil çıkacak ama bundan. Yani ikisi aynı olmayacaklar. Ki burada dediğim gibi ısı çok önemli. Bunu döktüğüm ısıyla bu ısı aynı değildi. Bu arada sizinle konuşurken ve bunu dökerken epoksiyi biraz bekletmiştim. Dolayısıyla ısısı yükselmişti. Aynı şekilde boyaları kullandığımız kaptaki ısılar da yükseldi. Farklı bir dereceye ulaştı. Dolayısıyla reaksiyon farklı olacak bunda. Bunu artık gözlemleyebiliyoruz. Az çok tahmin edebiliyoruz. Dediğim gibi muhteşem olacak ama bu videonun devamı yarın gelecek size. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.